Mut, tabii seni görünce sana en çok sorulan soru evlilik hakkında. Evlilik danışmanı olduğun için.
Evet, gerçekten öyle.
Mutlu evlilik sırları.
Evet.
Arkadaşlarımız şöyle L E D'de birkaç tane madde.
Mutlu evliliğin sırları.
Evet. Bunlar senin maddelerin.
Şimdi bir de tabii ki. Evet. Yalnız şunu hemen belirtmek isterim ki e, evlilik iki kişinin oluşturduğu, sağlıklı iki kişinin oluşturduğu bir e, platform. O yüzden her evliliğin dinamiği çok başkadır.
Hı hı.
Ama biz genelleme yaparsak ve hatta şöyle söyleyeyim, bunlar olmazsa olmaz olarak değerlendirirsek güzel. Şimdi mutlu evliliğin sırları. Eşinizi olduğu gibi kabullenin ve onu değiştirmeye çalışmayın. Mesela nasıl yani? Olduğu gibi kabul etmek nasıl bir şey? Yani şimdi sen bir insanı görüyorsun, tanıyorsun ama o kadının mutfak hali var, evde yalnız hali var, mutsuz hali var, depresyonlu hali var. Onların hepsini kabul etmek lazım. Öfkeli halini taşıyabiliyor musun mesela? Her dakika insan gülebilir mi Alişan? Gülemez.
Yani kendine göre değiştirmeye çalışın.
Değiştirmeye çalışmayacak. Yani mesela kadın sarışınsa esmer yapmaya çalışmayacak.
Veya kadının bir işi vardır. Ee, evlendikten sonra o işe gidemez, çalışamaz.
Yapmayacaksın, etmeyeceksin demeyecek. Evet.
Tabii ki e, sadece erkekler olarak düşünmüyoruz, kadın olarak.
Kadınlar öyle tabii.
Ad- adamı da değiştirmiyor. <laughs>
<laughs> Zaten değişen şey, bakın evlilikte zaten insanlar değişecektir. Hayat değişiyor yani, değişmeyen bir şey yok ki.
Sor bana, bu maddeleri bana sor. Sor.
Peki sen bir e, problem yaşadığında e, bu sıkıntıda benim payım nedir diye soruyor musun?
Sormaz olur muyum? Ama hemen sormuyorum.
Değil mi?
Önce
<laughs> Erkeklerin de böyle bir şeyi var değil mi?
şöyle bir şey var. Önce her erkekte olduğu gibi tabii ki biz kendimizde problemi aramıyoruz.
Evet.
Problem diyoruz.
Hep başkasında.
Başkasında veya kadında oluyor problem <laughs> bizim için.
Evet. Şimdi şöyle, yetişkin bir insanın psikolojisinde e, ben ve öteki ilişkilerinde şöyle bir nüans var. Bütün problemler aslında kişinin kendinden kaynaklanır, biliyor muyuz? O yüzden ilk önce kendimize, ondan sonra başkasına bakacağız. Kendimizdeki sorun bir şekilde sorunu yaratır zaten. Hele evliliklerde iki kişinin sorunu birleşiyor. O zaman zorluklar çıkıyor zaten. Yoksa her şey güllük gülistanlık.
Yani işte bizde şöyle bir şey var ya, işte büyüklerden kalma, hani evin her şeyiyle kadın ilgilenir ya. Evde bir şey, evde bir şey bulamazsın, koyduğun bir şeyi bir daha orada yerinde bulamazsın.
Hmm, dişi kuş kurar.
Bir gelirsin evin düzeni değişmiş, bir şey olmuş.
Hmm. Evet.
Ne bileyim işte farklı farklı şeyler olmaya başlamış. Hemen tabii ki kadında arıyorsun ama bir altmış saniye nefes alıp, bir derin nefes alıp bir kendine geldikten sonra.
Evet. Çok doğru söyledin. altmış saniye nefes almak. Hatta e, çoğu zaman nefes almayı unutuyoruz. Problemler karşısında da hemen öfkeleniyoruz. Halbuki böyle doğru bir nefes egzersizi yaparak bunu tamamlayabiliriz.
Bazı erkekler biliyorum ben.
Hmm.
Eş, eşinden mesela e, evet sorun onda, adam biliyor da bunu arkadaşlarına anlatıyor ama eşine asla söylemiyor. Diyor ki mesela kad-, kadına diyor, kadına karşı diyor şey oluyor böyle her zaman işte şeyler sende olsun, ipler sende olsun falan.
Ya bu da çok enteresan. Bir rol üstlenmiş çünkü. Şimdi mesela evlilikte bazı çiftlerde roller oluyor. Diyor ki adam, ben evimde böyleyim. Zaten belirli saatlerde gidiyor. Çok da böyle hani evde bulunmayayım diyor. Arkadaşlarının bir hayatı var dışarıda. Evde de bir rolü üstleniyor baba.
Eş, eşime ben e, çok fazla arıza çıkartmayayım ama onun da dırdırını çekmeyeyim diyor. Ama o da bir yapay bir evlilik oluyor. Çünkü e, mesela burada hatalı bulduğunuz davranışları değiştirmeye çalışın diyoruz ya hani.
Hı hı.
Adam hatalı orada, rol yapan hatalı. İçten ve sevgi dolu, saygı dolu bir evlilik her zaman için dinamiği yüksek bir evliliktir.
Özür, özür dilemek bir de değil mi?
Yani hatam varsa tabii ki özür dileyeceksin ama her dakika özür dileyen taraf olmak da e, insanı ilişkide zayıflatır. Özür dileme, her seferinde yapıyorum bunu, özür dilemek için yapmamak lazım. Yani bir kere de hatanı bil, yapmamaya çalış. O gayreti görsün karşındaki.
O mu daha güzel?
E tabii her dakika özür dile- dileyen bir erkek ya da bir kadın düşünsene.
Evet, o da
Yani özrün de bir şeyi olmaz artık, hani tadı olmaz. Yani özür dileyeceksen yapma, bil bir şeyi artık öğren beni. Habire özür dileyerek bu ilişkiyi manipüle edersin yani.
doğru, doğru.
Sonra empati kurmalı mı? Hmm, aa bir dakika, değişti mi?
Eşler birbirine dikkat. Ha, diğer sayfa mı?
Evet değişmiş, evet.
Ha, tamam.
Çok hızlı geçiyoruz maşallah.
Evet.
Ee, suçlamak yerine sorumluluk alalım. Bu da çok değerli bir şey. Çünkü suçlayıcı olmak her zaman hatayı daha çok olgunlaştırır. Hata hata üstüne birikir. Düşünsene bir tane çocuk düşün. Her dakika onu yapma, bunu yapma. E, e, insanlar da büyüyünce aslında yetişkin olduğunda da içinde bir çocuk var. Her dakika onu yapma, bunu yapma. Ne olur suçlayıcılık psikolojisiyle aman zaten beni suçlayıp duruyor deyip yine aynı şeyi yapabilir, hatayı yapabilir.
Aynen öyle. Geçelim diğer sayfaya.
Evet, şimdi yeni sayfamızda haklı olmak yerine mutlu olmayı seçin. Buna çok katılıyorum. Ben her zaman haklı olmak istemiyorum. Çünkü haklı olmak aslında iktidar bir şey değil yani, iyi bir şey değil. Haklı olmak o kadar, e, yani bir hata varsa ortada, haklı olsan ne olur, olmasan ne olur. Önemli olan hayatta nedir? Mutlu olmaktır.
Aynen öyle. Değişim için karşılık beklemeyin. Eşler birbirine dik...
Yok, değişim için karşılık beklemeyelim çünkü hayat değişiyor, her gün değişiyor.
Ha, o ikisi farklı.
Bak bugün hava böyle, yarın güneşli, ee, bir gün e, soğuk, yani hayat değişiyor, ekonomi değişiyor, öyle değil mi? Ee, hayat dinamikleri değişiyor, mutsuzluklar var, e, mutluluklar var, ani sevinçler var. Şimdi bu değişimde her ben sabit kalacağım demek ilişkiyi öldüren bir şey olur.
Aynen öyle.
Eşler birbirine dikkat, kabul, takdir ve merhamet sunmalı. Buradaki en güzel kelime merhamet.
Merhamet.
Merhametsiz hiçbir insanı kabul edemiyorum. Yani merhamet insana çok yakışan bir şey. E, bu insana, e, hayvana, her şeye merhametli olmamız lazım. Kendimize merhametli olmamız lazım. İlişkilerde bazen diyorum ki kul hakkına giriyorsun. Hayır hocam diyor, ben bir öyle bir şey yapmıyorum. Ya kendi kul hakkına giriyorsun. Kendimizin de bir kul hakkı var aslında düşünürsek. Takdir edilmek, yani takdir edilmek ne demek? Her dakika yapabilir miyiz? Hayır. Ama önüne bir bardak su getirdi eşin. Onu görmedin.
Halbuki şöyle kafanı kaldırsan, şöyle yapsan o kadın ondan mutlu olacak değil mi?
Önemli.
Ya da bir yemek yaptı, teşekkür ederim demek. Onun gö- asli görevi bu değil çünkü. Senin karnını doyurmak değil.
Aynen.
Erkeğin de para kazanmak değil. Ya hayatım e, sağ ol yani bir şekilde takdir kelimeleri çok güzeldir. Ve erkekler bu takdir kelimeleriyle daha da pozitifleşir, daha da verici olur. E, bazı karakterler vardır. E, böyle dışlandığında kötü laflardan beslenir. Bunlar problemli insan kişilikleridir. Bazısı sövülmekten hoşlanır yani.
Var maalesef.
Böyle <laughs> var yani.
Var.
Ee, kötü davranan kişilere e, eğilimleri olan insanlar çocukluğunda anne baba tarafından sömürülmüş ve kötü davranılmış çocuklardır. Yetişkin olduğunda bunu alt edememiştir. O yüzden eşi de ona böyle ezdiği zaman bazılarının hoşuna gider. Ama asıl olan takdir edilmek, kabul edilmek ve lütfen şu kalbimizden merhamet duygusunu almamak çok önemli. Empati kurmak şarttır, olmazsa olmazdır.
Bu olmazsa zaten hayatın hiçbir yerinde yani empati.
Sen mesela empati kurabiliyorsun herkese çünkü insan ilişkilerin iyi. İnsan ilişkilerinin iyi olması için şart empati kurmaktır. Nedir yani? Ben senin yerine geçebilir miyim? Geçemem. Ama senin olduğun durumu düşünebilirim ve ona göre hareket edebilirim.
Aynen öyle. O en önemlisi.
Evlilik bir kurum değildir. Herkes şöyle söylüyor. Evlilik işte resmi bir kurumdur. Evlilik nedir biliyor musunuz? Hayatta karşılaştığınız bir problem olduğu zaman evli insanlar biz evliyiz, çocuklarımız var, hayatımız var deyip bir kere daha düşünmesi için bir fırsattır. O resmi anlaşma o yüzdendir. Çünkü mümkün mü hayatta her zaman her şeyin güzel gitmesi?
Hiç.
Değil. Ama bazen kötü bir problemle karşılaşırsın kişisel ya da çift olarak ya da ekonomik olarak. O zaman dayanışma gösterebiliyor musun? Eşin senin birlikte sana sağlam e, bir olabiliyor musunuz? Bakın iki ayrı insanın bir olabilmesi çok kutsal.
Aynen öyle. Ya çok çok güzel sıralamışsın.
Hı hı. Evet.
Daha konuşacağımız çok şey var.
Çok şey var, evet.
Bir de evliliğin tabii ki en güzel meyvesi çocuk.
Çocuklar, evet.
Ve e, şimdi kadın as...
Allah olmayanları da versin.
Amin.
Sağlık sorunu yüzünden olmayan insanları da e, onlar evlat edinebilirler ya da e, başka çocukları sevebilirler.
Evet.
Yani sonuçta olmayabilir insanların çocukları da.
Ve tıp, tıp tabii bu konuda çok ilerledi.
Allah herkese istediğini versin.
Şu an aynen tüp, tüp bebek tedavisi ve bizim doktorlarımız da dünyada bence bu tedavide en iyilerinden.
Evet. Şahane. Bir numara.